Ey varlıklara yaptığı gibi bin bir çeşit ikramlarla kendini sevdiren ve bütün kalpler için bir parça muhabbeti sevilen her şeyden daha sevimli olan Rabbim. Ey bu muhteşem kainatın, gece ve gündüzün sahibi olan Allah'ım. Ey bedenimize ve ruhumuza şifa veren Allah'ım. Bedenimizi ve kalbimizi hastalıklardan arındır. Sisli, puslu, fırtınalarda dolaşan avare ruhlarımıza Şafi isminle şifa ver. Dirit ruhlarımızı Rabbim. Şafi isminle dua ediyorum sana Allah'ım. Tevekkül ve hırs çarpıştığında ruhlarımızda, azap çeken ruhlarımıza Şafi isminle şifa ver Rabbim. Amin.